Ben Hocabağı Mahalle Muhtarı Bahattin Zengin. Yani bu 2 gün öncesi bize açılan telefonda, bilhassa kendime açılan telefonda ilk önce mevzuya ben sivil polisin Tosya Karakolu'ndan arıyorum. İşte falanca şahıs sizin mahallede ikametgah ediyor mu etmiyor mu diyerek de mevzuya girdiler. Ve ben de bu şahsın benim mahallede olup olmadığını şu anda bilmediğimi söyledim. Ve işte eski muhtarımız Hüseyin Dede ile aramızdaki diyaloğun ne kadar iyi ve ne kadar kötü olduğunu sordu. Ben de aramızdaki diyalog iyidir. Şu anda bir kötü bir durum yoktur. İyi geçiniyoruz diye söyledim ve 2 gün öncesi Akbank'a gittin. Akbank'ta ne yaptın? Evet, 2 gün öncesi Akbank'a gittim. Akbank'a para yatırdım. Taksit yatırdım. Orada Ali Vural isimde bir şahıs vardı. Bu şahıs savcının hesabını senin ismini adını kullanaraktan kendi hesabına geçirdiğini söyledi. Ve bu şahsı işte tanıyor mu biliyor mu diyerekten şey yaptı sivil polis arkadaş. Ve evine baskına geleceğiz şu anda. Evde paralar çıkarsa seri numaralarını alıp şey yapacağız, kayıta geçeceğiz diyerekten şey yaptılar. Ben de buyurun eve gelin bakalım bizim evimizde para çıkarsa kayıta geçersiniz. Ve dediler ki savcı bey yönlendiriyorum sizi. Savcı beyle görüşeceksin şimdi dedi. Savcı bey de verdi telefona bana ayrı bir kişi. Bu arada tabii tesis sesleri geliyor. Karakolda konuşmalar geliyor. İkinci bir arkadaşa verdi beni, yönlendirdi. Kuyumcu arkadaşım falan var mı dedi, kart kullanıyor mu dedi. Hayır dedim, kart kullanmıyorum. Kuyumcu arkadaşım var. Kim dedi? İşte Salih Abacı dedim. Tamam dedi. Salih Abacı'nın oraya kadar dedi, cep telefonunu kapatmıyorsun. Kaç dakikada gidersin dedi. Ben de 5-10 dakika içinde orada olurum dedim. Ne olduğumu, yani nereye bilgi alıp da yani beni inandırıcı şekilde ikna ederek konuştuğundan dolayı yani hem şüphelendim hem de inandım. Yani acaba böyle bir şey oldu mu diyerekten. Ve o arada işte Savcı bey dedi, konuşuyor seninle dedi. Buyurun dedim. Geldin mi kuyumcu dükkanına dedi. Geldim dedim. İçeri girdin mi dedi. Girdim. İçeri girmeyeceksin dedi. Operasyonu dedi, bozacağım dedi. Dışarı çıktı dedi. O arada ben de dışarı çıktım. Buyurun dışarı çıktım şu anda müsaitim dedim. Ve dedi, kuyumcu arkadaşından dedi, 10 milyarlık 2 günlüğüne para altın alacaksın. Savcı beyin hesabını kapatacaksın. Ondan sonra da kuyumcu arkadaşın parasını yatıracaksın dedi. Ben de dedim ki kardeşim şu anda ben kuyumcudan 10 milyarlık altın isteyemem. Nasıl isteyemezsin diyerekten bana lan veya lan kelimesiyle konuştu. O lan kelimesiyle ben bunun dolandırıcı olduğunu şüphelendim hemen. Sen bana nasıl lan diyorsun diyerek bir hitapta bulundum. Bu daha ileri kötü küfürlere gitmeye başladı ve telefonu kapattılar. Telefonu ben tekrar aradım, ulaşamadım ve bunu bütün Tosya halkına, bütün arkadaşlarımıza, savcıyız, hakimiz, doktoruz, kaymakamız diyerekten telefonla arandıkları zaman hiç kimseye inanmasınlar. Kesinlikle dolandırıcı bunlar. Ne savcı, ne hakim, ne polis, hiç kimse para için, piterik için aramaz. Ne emniyet müdürü, ne amirimiz, ne kaymakamımız, ne valimiz, ne muhtarlarımız. Bunu bir zahmet halkımıza duyuralım. İlgilenen arkadaşlara çok teşekkür eder. Allah razı olsun der. Bize de geçmiş olsun der. Dileklerimi sunarım.